Evet arkadaşlar. Geldik yine. Neredeyiz? Motorlar cennetindeyiz arkadaşlar. Evet, dedik ki motorumuzu satmıştık. Ne oldu? Hazır mı? Nasıl hazır değil lan? Oğlum niye geldik?
Aynası takılacak.
2 dakikalık iş oğlum. Evet arkadaşlar, motor hazırlanıyor. Hazırmış. Yeni motorumuzu aldık. Şunu biraz şöyle eğeyim mi? Ha. Aldık. Evet. Bu dördüncü motorumuz oluyor. Neredeyse bir motor bizde bir sene dayanmıyor. Ama bu sefer herhalde bu dayanacak çünkü artık daha fazla değiştirmeyeceğim. Bu motoru hem böyle şehir içinde kullanmak için alıyorum arkadaşlar. Bir de yine bir sürprizim var. Niye aldığımı daha sonra anlatacağım size. Almaya geldik. Şimdi teslim alacağız. Hazırlanıyormuş plakası, milakası.
Nasıl bir yardımcı olayım?
Her şey tamam. Alıp gideceğim. Sonra size onun şeyini yaparım.
Onun adı ne acaba? Buluruz ya.
Bir
Bak buluruz. Bulayım ben sana haber.
videosunu çekerim. Videosunu çekerim. En azından nedir ne değildir anlatacağım size. Neyse maskeyi takalım yine.
Ne aldığını söyledin mi?
Yok, söylemedim daha ne aldığımı. Sürpriz.
Söylemedin mi? Ya tamam o zaman ben de.
Sürpriz. Onu daha sonra ekleyeceğim. Motoru tanıtıp bir anlatırken açıklayayım. 3 aşağı 5 yukarı anlamışsınızdır siz onu. <laughs> Evet. Evet dostlar. Kendimi fazla gösterme yeter ya. Bir de şöyle size buraları göstereyim. Alın size bir ATV. İstiyorsanız ATV var. Bir defa daha göstereyim. Bak. Seri 250 var. Sıfır tertemiz. <laughs> NK 150 var. Ama arkadaşlar 400 yok. 400'lükler. Bu neymiş? O da kayıyor. 400'lükler gelmeyecek mi Burak?
CF400 bu sene gelmiyor abi.
Yapma ya.
Euro 5'ten dolayı. Euro 5 olarak gelecek. Euro 4'ten dolayı gelemedi.
Ha, ama gelecek yani.
Tabii tabii 2000
Duydunuz değil mi arkadaşlar? Hani bu NK 400 gelmeyecek diyen arkadaşlar falan vardı. Bak yetkili diyor ki gelecek, Euro 5 olarak gelecekmiş.
bu yıl gelmeyecek. Euro 5 olarak gelecek.
Heh, duydunuz. Artık Euro 5 formlarında gelecekmiş. Ama bu sene gelmiyor. 2022'de gelecek.
Evet.
Tamam.
Euro 4 normlarına uymadığı için egzoz salımı giremedi Türkiye'ye.
Tamam.
Avrupa'da var.
Yani NK 400 için olumsuz konuşan arkadaşlar aldırmayın. Bakın yetkili diyor ki Euro 4 değil Euro 5 olarak önümüzdeki yıldan itibaren gelecek. Yani NK 400'ler yine olanların elinde prim yapar arkadaşlar, merak etmeyin. Ben aldım. 8 ay sonra bana prim yaptı, yine sattım. Yani hiç sıkıntı yok. 2-3 bin aşağına verdim mi satılırsın arkadaşlar. Bazı arkadaşlar sıfır fiyatına yakın maalesef ikinci eli istiyorlar. Ondan dolayı da satılmıyor. Ben de öyle düşünmüştüm ama yok. 2-3 bin aşağısına verdim. Hemen 2 günde satıldı.
Ne olacak arkadaşlar? Alırken de kar etmiştik zaten. İlle çok kazanacağım diye bir şey yok. Ama bazen doyumsuz oluyor insanlar, yapacak bir şey yok. Evet dostlar, artık yeni motoru ben alayım. Daha sonra onun tanıtımıyla devam edeceğiz yola. Ama görmek isterseniz şuna yine size burada şu daha önce göstermiştim. Bakın Super Suko'nun Kanuni'nin bu elektrikli motosikleti var. Bu da fena değil. Biraz pahalı ama. Ne var? Dominar 400 var gördüğünüz gibi. Bu yine 45 bin lira mı Burak?
Efendim abi?
Dominar 445 bin lira mı?
46.500 abi şu an.
Oha, 46.500 mü oldu?
2021'leri. Evet evet.
Arkadaşlar görüyorsunuz Dominar 400 46.500 oldu.
Euro 5 olarak geliyor.
Ha Euro 5 mi bunlar?
Evet. Bu Euro 4.
Ha.
Elimizdeki 2020 model nakit 44 bine veriyoruz bunu.
Ha. Nakit 44 bine görüyorsunuz arkadaşlar.
Aynen.
Adana'ya gelirseniz Gizerlere adı selamımı söyleyin.
UG modeli.
Burak size yardımcı olur. Nakit 44 bin liraya Dominar 400'ü bakın veriyorlar. Çok bir şey anlatmaya gerek yok 400'e girip biliyorsunuz zaten. 3 aşağı 5 yukarı. Bu da Pulsar 200. Pulsar 125. Bu da Kanunun neyi bu?
Visa. Kanuni'nin. Visa modeli.
Kaç motor?
125'lik.
Ha 125'likmiş.
Bunun güzel yanı geniş.
Evet.
Diğer yani segmentlere göre geniş.
Evet. Bunun fiyatı ne kadar peki?
Visa bunu 14.800 abi. Ama şu an Kanuni'de kampanya var.
14.800. Hay maşallah.
Peşin fiyatına 4 taksit yapıyor.
Ha duydunuz.
Sitesinden bakabilirsiniz. Vade fiyat yani vade farkı koymadan 4 taksit yapıyor.
Duydunuz. Anladım. Duydunuz gençler.
Yine burada Mati 125 modelimiz var.
Durum vaziyet bu. Bakın Kanun 125 var.
Bunu TVS üretiyordu. TVS'de vardı 110'luk olarak.
Ha TVS'nin var doğru.
Aynı ürün 125'lik olarak Kanuni getirtiyor. Mati 125 diye geçiyor. Bunlar da Trodonlar. 50 cc'lik yine B ehliyet kullanabiliyor.
Şunlar.
Evet.
Arkadaşlar duydunuz.
B ehliyet kullanabiliyor. Sigorta zorunluluğu yok.
Peki bunlar ne kadar? Hiç olmazsa
Bunlar 11.800. Yine bunlarda da kampanya var. 4 taksit. Kredi kartına vade farksız 4 taksit.
duyuyorsunuz arkadaşlar. Kanunun 50 cc'ler 11.800 diyor. Evet. Bunu da duydunuz.
Yani şu rengi özellikle göstermemize gerek yok.
Evet.
Şu ürün favori 50'liklerde.
Evet gördünüz.
Yani güzel bir ürün yapmışlar.
Çok satılan bir 50 cc'lik arkadaşlar bunlar da.
Rengi olsun, kullanımı, görüntüsü olsun.
Evet.
Yani Çinlilerin arasında, hani Çin dediğimiz Çinlilerin arasında alabileceğiniz en kaliteli ürün.
Bakın. Evet.
Hem tasarımı hem kullanımı.
Gördünüz arkadaşlar. Bir de bunun şeyi yaygın arkadaşlar. Tüm Türkiye'de servisi var. Yani Mondial'ın. Yani Türkiye'nin artık herhalde Mondial olmayan yer yok.
Tabii.
Yani her yerde Mondial. Bir de bunlar diğer motora göre enjeksiyonlu arkadaşlar. Karbüratörlü değil. Ha bir de şunu söyleyeyim. Söyleyecek arkadaşlar olacaktı. İşte abi bu arttırılır mı bunun şeyi? Bu arttırılmıyor arkadaşlar. Enjeksiyon olanlar CC arttırması yapılmıyor. Ancak bunun bir öbür modelleri vardı. Reviol diye yanılmıyorsam.
Revival evet, karbüratörlü modeli.
Ha, karbüratörlü model.
Onlar yüzlük bile oluyor.
Onlar yüzdeye kadar çıkartılabiliyormuş. İşte oynuyorlar sağından solundan. Fakat bu modeli, enjeksiyonlu modelleri zaten 55-60 km kadar hız yaptığı için gerek yok. Zaten 50 cc motoru nereye kadar gideceksin arkadaşlar? Uçacak haliniz yok herhalde.
Yeter zaten. Evet dostlar, genel olarak gösteriyorum. Şimdi motoru almaya gidiyorum. İlker yapacak da hazırlayacak da bize.
Tamam, yapıyor yapıyor.
Neyi yapıyor?
Çok sıcak abi.
Ay, hava çok sıcak diye motor hazır değil. <laughs> Ya alemsin İlker ya. Ulan beni güldür.
Bak gidiyor gidiyor. Bak 250 gidiyor abi.
Beni güldürdün ya.
Yani 250 SR gidiyor.
Aa bak arkadaşım bir almış 250 SR gidiyor.
SR 250 gidiyor.
Abi işte ben de o oturuş postunda kullanamıyorum ya.
Yeni aldı gidiyor abi.
Abi daha genç kişi ya. Yok ben yapamıyorum abi onu. Hayırlı olsun bak arkadaş gitti. Aha da plakası. Yeni plakalar bana da öyle geldi. Aha geldi.
AHK.
Plakanı gösterelim mi?
Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar herkese selam. Gittik. Sabah motorumuzu almıştık. Size söylemiştim alacağız diye. Niye bir NK400 sattım? Böyle bir motor aldım. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz karavan yapıyorum. Yaptırıyorum daha doğrusu. Karavanın arkasına koymak için bir motor düşünmüştüm. O NK400 gibi büyük bir motoru maalesef taşıma şansım yok. Ağırlık bakımından bayağı ağır olacaktı. Onun için daha küçük, daha kullanışlı. Hem şehir içinde rahat kullanacağım, hem böyle karavan arkasına koyup alışverişte küçük alışveriş yapabileceğim bir motor düşündüm. Onun için bu motoru aldım. Hadi bakalım. İncelemesini yapalım şöyle bir küçük küçük. Sonra konuşuruz. Evet dostlar. Motorumuz bu. Şekilde görüldüğü gibi. Evet. Bilen biliyor arkadaşlar. Mondial'ın 50 cc Wings 50 i modeli. I modeli Injection'dan geliyor. Yani diğerleri karbüratörlü ve cc yükseltebiliyor onlar biliyorsunuz karbüratörü ve radyatörle değiştikten sonra bunlar maalesef değişmiyor. Enjeksiyon modellerinde cc yükseltme gibi bir şansınız yok. Onu baştan söyleyeyim. Evet arkadaşlar, motorun şöyle dıştan bir görünüşünü göstereyim size. Gayet hoş bir şeyi var. Tipik Vespa tarzı bir motor. Şekilde görüldüğü gibi dıştan görüntüsü bu. Evet arkadaşlar. Şimdi vallahi yolda çekemedim. Diğer kaskım biliyorsunuz şey vardı. Onda GoPro'm vardı. Fakat buna takmayı düşünmüyorum. Onun için belki sürüşlerde bunu çok göstermeyebilirim. Ama size bunu kısaca tanıtacağım. Eğer 50 cc bir motor düşünen arkadaşlarım varsa belki fikir sahibi olabilirler. Dediğim gibi 50 cc bir motor arkadaşlar. Yaklaşık 2,5 beygir güç üretiyor. Ön disk fren şu şekilde görüldüğü gibi.
Arkası da kampana. Evet arkadaşlar. Şimdi alır almaz bir 50 kilometre yaptım. Hatta karavanın oraya gittim. Bu arkaya aparat yapacağız ya motoru koymak için. O motorun boyunu ölçtüler. Sağını soluna baktılar işte nasıl yapabileceğiz diye. Onun için götürdüm geldim. <laughs> Bayağı bir motorla neredeyse bugün bir 50 kilometre yaptım. Belki 50 kilometre ben şehir içinde kaç günde yapardım. Ama 50 kilometre yaptım. Hakikaten dışının şeyi güzel. Şekil şemali güzel. En baştan söyleyeyim hemen. Abi kaç basıyor muhabbeti yok. Taş çatlasa 55 kilometre yapıyor. Onu söyleyeyim. <clears throat> Düz yolda. Düz yolda 55 yaptım. <clears throat> Ama sonra da <clears throat> bir şey de oldu. Herhalde çok ısındı. Ne oldu? Direkt aldım çünkü bir 25 kilometre gittim. 30, 40, 50 neyse verdim. Biraz çalışmadı. Soğumasını bekledim. O bir sıkıntı mı dedi bilmiyorum. Onu söyleyeyim baştan. Bunda da güzel bir işlevsel olarak şu ayak şeyi arkadaşlar açıkken motor çalışmıyor. Onu söyleyeyim. Bu da güzel bir şey yapmışlar. Açıkken çalışmıyor. Hem ortaya sehpamız da var. Ağacın için ayak pedalımız da var. Dış görünüşü bu şekilde görüldüğü gibi. Artçıyla olur diyorlar. Zaten maksimum taşıma kapasitesi 250 kilo. Ama yani bence arkaya oturacak kişi 50 kiloya geçerse <laughs> biraz zor gider gibime geliyor. Yani bir kişi 80-85 kilo, bir kişi arkada bir 50 kişi, 50 kiloluk bir kişi, 55 kiloluk, 60 kilo bir hanım ancak ideal. Onun dışında yine gider, gitmez değil. Gider ama yavaşlar. Evet. Şuralar led arkadaşlar. Şimdi açacağım zaten, görürsünüz. Biraz daha kararsın diye bekliyorum ama çok kararmayacak herhalde. Hemen şu şahane kaskı da aldım. Abi çok uyduruk bir şey ama işte kafamızda kask var muhabbeti. Öbür yeni kaskımı kullanmıyorum, öbür kaskımı. Onu satılığa çıkarttım arkadaşlar. Onu biliyorsunuz. Next Golden Edition modeli Next'in son model bir kaskı. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Anahtar, çift anahtar geldi. Ekran böyle açılıyor. Gördüğünüz gibi dijital bir ekranı var. Audio var, yaptığınız kilometre ve trip var. Başka yok. Triple yaptığın kilometreyi gösteriyor arkadaşlar. Başka bir şey göstermiyor.
Bu uzun kısa dostlar. Bu sağ sol. Şu güzelliği var ama sağ yaptığı işaretledikten sonra şu ortaya bastığın zaman kapanıyor. Bak işaret veriyorum. Ortasına basıyorum. Kapanıyor. O güzel. Bu da kornası biliyorsunuz. Bu da işte kapama düğmesi. Bu dörtler yanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dörtlü sinyalimiz burada güzel gösteriyor. Dörtlerimiz güzel. Bakın. Dörtler güzel ya. Şekil yanıyor. Her şey led. Bu güzel led olması arkadaşlar. Ha, çalıştığı zaman da far yanacak şimdi. Önce dörtleri göstereyim. Bakın fren sıktığın zaman görebilecek miyim? Evet, gördüğünüz gibi fren tutunca şeyi böyle yanıyor. Durum vaziyeti. Evet. Evet, yine diğer motor olduğu gibi arkadaşlar eliniz frendeyken çalıştırmanız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi çalıştı. Dörtleri kapatalım. Evet. Şurası da işte açma düğmesi. Bir eliniz frene bası vaziyette bastığın zaman çalışıyor. Aynalar, aynalar, aynalar. <laughs> Yani aynalar arkadaşlar çok bir fonksiyon olan bir şey değil. Yani biraz eğilmeniz gerekiyor. Böyle bakmak için biraz hafif eğilmen lazım. Sağına sola. Öyle aynalar. Aynalar biraz göstermelik gibi olmuş. Ayıptır söylemesi. Evet, ön tarafı gösterecektim size. Bakın önün ledleri şekil olmuş. İleriden gözüküyor. Şu da yanıyor dediler ama bu yanmıyor mu? Ha, uzunlardan mı yanıyor acaba? Bir bakayım. Bu da uzunu. Arkadaşlar. Şunun yandığı söylendi bana ama. Ha, şuradaki M harfi yanıyor arkadaşlar. Mondial'ın M'si yanıyor. Çalışınca ortada bir M harfi yanıyor. Karanlık olunca fark ettim şimdi. Bakın elini karanlık olunca M harfi yanıyor. Burada gözükecek mi? Videoda bilmiyorum ama. Bakın burada da ledler yanıyor. Dörtlerin olduğu yerde kısa farlar yandığı zaman gördüğünüz gibi ledler bir uzun yakın fark ediyor mu? Evet, uzunda sadece bir hafif bir ampul patlaması ama ne kadar fark ediyor çok emin değilim.
Uzun kısa. Şunlar yanıyor kısada ve gördüğünüz gibi ledler yanıyor. Şöyle bir hoş bir şey yapmışlar. Orada çok kanatta nasıl bilmiyorum, görmedim. Erken geldim biraz eve. Kanatta yarın tecrübe ederim. Dijital bir göstergesi var. Gayet hoş. Bu da devir saati gördüğünüz gibi. Trip var ve audio var. Yani kaç kilometre yaptığınız var. Başka bir şey yok. Bu da benzin çubuğu. Onu bir de güzel şekilde şurada yapmışlar arkadaşlar. Şurada şöyle bir kolçak yapmışlar. Hani pazara mazara gidip poşet moşet aldığın zaman poşet asmak için bir kapatalım. Poşet asmak için bir yer yapmışlar. Hoş olmuş. Şöyle koyup en azından elimize taşımayız. Bu da gördüğünüz gibi böyle bir yerimiz var.